Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde Python'un genel özellikleri ve çalışma kiplerinden söz edeceğiz. Bir etkileşimli kip nedir? Etkileşimli kipin özelliği yazdığımız kodların satır satır Python tarafından eş zamanlı olarak yorumlanmasıdır. Örnek olarak bir kod yazalım. Print tırnak içinde selam dünya, tırnağımızı kapatıyoruz. Gördüğümüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yazdığım kod anında Python tarafından yorumlandı. Şimdi etkileşimli kipin faydalarından bahsedeceğiz. Denemeler yapmak için idealdir. Yani Python'u etkileşimli kip sayesinde kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Deneme yanılma metoduna çok hızlı tepki verir ve zaman kazandırır. Şimdi yazdığımız bir Python dosyasını kaydedelim. Bunu yapmak için öncelikle etkileşimli kipten çıkarak yeni bir boş Python sayfası açalım. Buradan File, Save As, ilk nokta py dosyalarımızı kaydederken kesinlikle uzantılarını yazmak zorundayız. Yoksa dosya çalışmaz. İlk nokta py dosyamızı kaybettik, kaydettik. Burada e, ufak bir uygulama yapalım. Mesela bir kod yazalım. Ekrana yazı yazsın ve iki saniye beklesin ve kapansın. Ee, burada e, farklı modüller işleyeceğim. Bu modülleri daha ileride daha detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Import time diyerek time modülünü uygu time modülünü uygulamaya ekliyoruz. Burada print u selam dünya. Selam dünyanın başına U yazmamızın sebebi Türkçe karakterler kullanırsak e, yazının başına U eklemek zorundayız. Nesnenin başına U eklemek zorundayız. Daha sonra time nokta sleep, pardon arkadaşlar, enter'a basalım. Time nokta sleep. Burada yazı, yazının ekranda duracağı saniyeyi belirtiyoruz. Saniyeyi belirtiyoruz. Time nokta sleep diyoruz. Buradan dosyamızı save diyelim. Bir uyarı verdi. Bu e, yazımız, kodlarımızın içinde Türkçe karakter kullandığımızdan dolayı bir uyarı verdi. Edit my file diyoruz. Dosyamı düzenle diyor, diyerek kaydediyoruz. Burada e, komut satırımıza bir kod ekliyor.
Run diyoruz. Run module diyoruz. Gördüğünüz gibi Selam Dünya ekrana geldi, iki saniye içinde kapandı. Bunu daha iyi anlamak için masa üstümüzden çalıştıralım. İlk nokta py dosyamı, Python dosyamıza tıklıyoruz. Selam Dünya iki saniye gelip kapanıyor. Bir daha deneyelim. Geliyor. iki saniye içinde kapanıyor. İleriki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.